Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben Devrim.
Bugün sizlerle oruçluyken acıkmama challenge yapacağız arkadaşlar. Bilmiyorum ben dayanabilir miyim ama yanımızda böyle cipsler mipsler de var, daha da zorlaştırmak için.
Amcam getirdi.
Gördüğünüz gibi daha da zorlaştırmak için başlayalım. C Z N Burak'ın bir de. Başladık. Allah Allah. Heh. Çikolataya bak. Lan bu adam nasıl yapıyor ya?
Bunu yemek var ya. Alacağım abim. Abi.
Oha, karpuza bak. Çikolatadır herhalde o ya.
Çüş, bence de içi çikolata.
Yok lan karpuz.
İçi karpuz, içi galiba çikolatayla da oluyor.
Ama çikolata karpuz ne bileyim.
O ne?
Oo buz.
Oo, buzlu karpuz suyu.
O C Z N bırak abi, bana da biraz getir. Ana bu çeşmeyle yaptı. Efsane bir şey oldu ya.
Hemen koyuyor.
Bunu içmek var ya.
Çok güzel ya. Evet, kameraya bakıp gülüyor.
<laughs> Ana.
Aa.
Buna üzümlü bir şey oldu. Arkadaşlar bu arada videom kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız çok seviniriz. Devam edelim. Ekmek yaptı.
Lavaş yaptı.
Lavaş.
Lavaşın içine bir de et koyuyormuş.
Nusret. <laughs>
Biraz değişik olurdu ama güzel olurdu.
Ama güzel olurdu. Ama bu bizim Iğdır'ın
Kuşbaş mıydı nedir ama olmadı.
böyle ara sokaklarda yapılıyor bu etler. Senin dediğin gibi yaptı.
Oo, dediğimiz gibi oldu. Sağ ol.
Ne güzel olur o şimdi. Ha hepsini. Oy oğlum efsaneydi ya. Uf. Arkadaşlar dayanamıyorum derseniz videodan çıkabilirsiniz. Efsane. Bu adam nasıl yapıyor ya? Ben evde bazen yapmayı falan deniyorum ama.
Bilmiyorum. Bunun bazı videolarını biz izledik.
Nasıl?
Acaba
Güzel.
Bunu somonun arasına atacağız, somonları da atacağız.
Oo, çok güzel oldu.
Kebap yaptım.
Kebaba benziyor. Aa, altındaki şeyi ben hiç çözemedim.
Ben de ya, bu ne ya?
Ama kesin güzel bir şey olacak.
Oo. Güzel olmuş. Aha.
Ah.
Dayanamadım çikolata videoları. Hem de beyaz çikolata.
Ah. Aferin çikolata.
Hindistan cevizi.
İçinin hepsi dolu değil ama.
Eyyam zaman.
Bazılarında öyle oluyor ya.
Oo.
Hulk niye taktı acaba?
Ne yaptı ki bu şimdi? Pişmaniye mi bu? Kuru yemişler. Pilav mı un mu ne ya?
Çok değişik şeyler yaptı. Niye atıyor acaba ya?
Pişiriyor.
Yok o değil.
He biliyorum.
Balta gibi şey attı, adını da unuttum. O çok güzel oldu. Su niye döküyor?
Bunu yemek istiyorum var ya, bunu yemek istiyorum.
Gözüme vurdum ya.
<laughs>
Allah, çok, oh, çok güzel.
Ben yemem ya bunu. Ben böyle şeyleri hiç sevmiyorum.
Ben o kadar çiğ.
Aha Belhanda. Ama ben Galatasaray'a derim. Beşiktaşlıyım.
Ben de.
Belhanda yok. <laughs>
Onun da cezene buraya göre bayağı bir küçük değil mi?
He ya, cezene burada demek ki. Oo, bu ne lan? Oğlum haklılar, baksana şuna. Etin içinden dolma çıkıyor.
İçinde sarma var.
Etin içinden dolma çıkıyor.
Sarma.
Çanta mı yaptı lan?
Galiba o en büyüğünü yapıyor şimdi de.
Of büyük bir şey.
Kralları.
Oo, çikolatalara bak.
Oha beyaz. O, o çilek galiba.
Bu çileği alacaksın, ortadan ikiye. Donat yaptı. Donat yaptı.
Ama çok güzel bir tadı var.
Oo, bu da büyük donat.
Bunu nasıl koyacak? Dünyanın en büyük donatı. Çok güzel akıyor.
Oo, çok güzel.
Et mi? Etin içine koyuyor.
Evet. Neydi o? Koyduğu neydi?
O da elmaydı.
Patates lan, ne elması?
He, patates elmaya benzedi.
Sosu da döktü. Alüminyum folyoyu da verdi.
Dışına niye döktü acaba?
Şimdi yaktı. He, o onu eriyor. Hayır, sertleşiyor.
Yani çok güzel. Çok, çok güzel gözüküyor.
Oğlum hiç aç değilim, acıktım ya.
Aa, horozlar. Ben de
Bir de orucuz. Çok acıktım. Oğlum ketçap döktü.
mayonez, aa, ketçapla mayonezin birleşimi biraz kötü oluyor. Çok güzel bir şey.
Ya böyle çok karışık şeyler yapıyor. Bozuyor falan ama çok güzel oluyorsun.
Evet.
Oğlum bu ne lan?
İçinden değişik değişik
Balon mu adı?
tavuk ay ayıymış yani tavuğu.
İçinden her şey çıktı ya.
Evet. Çok güzel. Bir tane daha ayı.
Oha. Of bonbonlar.
Çok canım çekti. Acaba bu yiyor mu?
Yiyordur ya.
Öyle de
Kim o lezzetten?
tatmak istemez ki.
Ne yapıyor?
Çok canım çekti.
Mala bak. Pardon. <laughs> Mala bak diyoruz da adam neler yapıyor ya.
O iyice döktü ya.
Gidiyoruz.
Çok Spider-Man.
Arkadaşlar sizce C Z N Burak mı yoksa yoksa Nusret mi arkadaşlar? Bunu bize açıklayın. Yorumda belirtin.
Sence?
Bence C Z N Burak.
Bence Nusret.
İlk başlarda Nusret'ti, sonra C Z N Burak oldu.
Bence Nusret. Oo, çok güzel, çok değişik ve güzel bir şey.
Ne doğru?
Havası sandım şey. O ekmek miydi o, o az önceki kahvaltı ekmek?
Evet arkadaşlar, videomuza like atıp abone ol- olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz.